Karşınızda Mert. Mert, J C I İstanbul'un yeni üyelerinden. Şu sıralar dernek üyelerinden sürekli Balkan Konferansı hakkında heyecan verici ifadeler işitiyor. Ama nedir Balkan Konferansı? Bu yıl beşincisi düzenlenen Balkan Konferansı, J C I Bulgaristan'ın ev sahipliğinde Varna'da gerçekleşiyor. Bu konferansla J C I üyeleri başta Türkiye olmak üzere Ukrayna, Sırbistan, Romanya, Bulgaristan, Moldova ve Hırvatistan'ın iş dünyasına ait öncü isimleriyle network kurma şansı yakalar. Böylece Mert ve daha birçok üyemiz işbirliği sayısını artırmakta kalmaz, bu ortaklıklar için altyapı oluşturma fırsatını bulur. Güçlü bir ekosistemin parçası olurlar. Siz de üç gün sürecek konferansımız süresince liderlik, girişimcilik, kişisel gelişim ve takım etkinliği eğitimlerine katılmak, düzenlenen gala ve Balkan geceleriyle bolca eğlenmek istiyorsanız Varna'da buluşalım. iki bin yirmi iki Balkan Konferansı Varna. Değişen dünyamıza liderler yetiştiriyoruz.